Peşine diyor ki küçük günah işlemeye devam etmek. Arkadaşlar bak bu hepimizin küçük gördüğü bir şey. Küçük günah. Küçük günahlar birikir, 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 dağ olur. Ondan sonra sıra dağlar seni cehenneme doğru dağlar. Evet. Dağlar seni. Küçük günah işlemeye devam etmek. Peşine diyor ki bir namaz vaktini kaçıracak kadar cünüp durmak. Bir namaz vaktini kaçıracak kadar cünüp durmak. Mesela bir adam hanımıyla birleşti. Ezan vakti değil. Vakit var. Bu adam biraz uzanabilir mi? Uzanabilir, müsaade var. Yemek yiyebilir mi? Ağzını çalkalayıp yemek yiyebilir. Bunda da bir şey yok. Su da içebilir ama ağzını çalkalasın yani. Hatta normal bir abdest alıp biraz da durabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Ama kardeşim işte yatsıya var on beş dakika. Beyefendi hala kılını kıpırdatmamış. Akşam namazı, ulan akşam geçecek on beş dakika kalmış. Hiç umurunda değil. Ya da ne işte yatsıyı kılmamış. İmsak kalmış on dakika. on dakikada yatsıyı hangi ara kılacaksın sen abi? Öğlen, ikindi fark etmez. Bir namaz vaktini kaçıracak kadar cünüp durmak küllün haramdır. Hadis-i şeriflere bak. Diyor ki canlı resim, köpek ve cünüp bulunan odaya rahmet melekleri girmez. Bak rahmet melekleri. Geçen bir tane akıldan noksan yorum yazmış ya bizim videonun altına. Ben diyor o zaman madem diyor resim olan yere diyor melekler gelmez diyor. Ben diyor resimle gezeyim. Şey, köpek estağfurullah. Köpek olan yere diyor melek ben diyor yanımda köpek gezeyim Azrail yanıma gelmesin diyor. Allah'ım sıyıracağım ya. Ulan Azrail aleyhisselam seni de köpeği de dümdüz eder. Seni paramparça eder. Sen kafayı mı yedin? Rahmet meleği gelmez. Rahmet meleği. Rahmet meleğinin gelmediği yere kim gelir arkadaşlar? He? Şeytan mı gelir? Gelir, gelir. Daha çok gelir. Diyor ki cünübe, sarhoşa rahmet meleği yaklaşmaz. Rahmet meleği ya bak bir daha söylüyorum. Rahmet meleği hepimize lazım olan melekler. Bizi korur, bizi muhafaza eder, günahlardan muhafaza eder, bizim için istiğfar eder, bizim için Allah'a dua eder, şeytanı yaklaştırmaz, bizi kötü işlerden uzak tutar, bize iyi işler telkin eder. Hadi oğlum bak namaz saati yaklaştı. Sana böyle üfler ama sen sen de kendinden zannedersin. Hayır, o melek üflüyor sana. Hadi oğlum bak ezan on dakika kala abdestini al. Hadi abdestini al yavaş yavaş camiye. Ya da işte mescide geç nereye gidiyorsan. İşte hadi oğlum bak sohbet yaklaş hadi. Sana melek üfler. Şeytan buradan üfler, melek buradan üfler. Sen hangisine uyacaksın? Sen, karar senin.
Abdestini alıp namazını kılmak meleğin üfürmesi. Yani o sana telkin ediyor. Otur otur diyene kardeşim kılarsın bilir ya Allah Allah. Şeytan hiçbir zaman Müslümana kılma demez. Kılarsın der. Kılarsın der ya. Acele etme oğlum, kılarsın der ya. Kılma demez. Diyor ki gusletmek için kalkana. Gusletmek için gusül icap etti. Adam yatağında tutup kalktı fırladı gitti gusül abdesti almak için. Diyor ki vücudundaki kıl sayısınca sevap verilir. Vücudundaki kıl sayısınca. Arkadaşlar bir insanın kafasında yüz elli bin saç teli var. Sadece kafasında yüz elli bin. Vücutta artık kaç milyon Allah bilir. Ya bir gusüle kalkıyorsun milyonlarca sevap. Peşine diyor ki o kadar günah olur. Allah Allah. Cennetteki derecesi yükselir. Peşine gusül için ona verilecek sevap dünyada bulunan her şeyden diyor onun için daha hayırlıdır. Ve peşine Allah Celle Celaluhu meleklerine der ki bakın bu kulum gece vakti üşenmedi, kalktı, emrime uydu ve gusül abdesti alıyor. Siz de şahit olun ki onun diyor günahlarını affeyledim, ona diyor mağfiret eyledim. Onu inşallah Rahman cennetime koyacağım diyor Allah Celle Celaluhu. Bir gusül abdesti ya. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, gusül abdestini ibadet niyetiyle alacağız. İbadet niyetiyle. Ya onlarca yıkanayım çıkayım. Öyle bir dünya yok ya. Namaz gibi göreceksin onu. Oruç gibi göreceksin onu. Zikir gibi göreceksin. Dikkat et. Alırken yalap şalap bilmem ne. Herif diyor ki ben diyor müzik eşliğinde diyor gusül abdesti alıyorum. Oo, başka isteğin var mı beyefendi? Tepeye de disko topu koyalım abi. İki de break dans yaparsın orada. He? Nasıl? Elektro bugi yaparsın. Seversin sen öyle şeyleri. Dikkat et ya. Bak. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki üç şeye devam eden gerçek dostumdur. Şu üç şeye devam eden, sürekli amel eden, şu sayacağım üç şeyle sürekli amel eden benim dostumdur. Şu üç şeyi terk eden benim diyor gerçek düşmanımdır. Bak, gerçek düşmanımdır Allah Celle Celaluhu ya. Bir, namaz. Namaza devam eden, namaz kılan benim dostumdur Allah Celle Celaluhu. Namaz kılmayan, namazı terk eden, iş var, güç var, o var, bu var, maç var, haç var, taç var, sokak var, gezme var, piknik var, deniz var, yoğunluk var diye namazı terk eden diyor Allah Celle Celaluhu benim düşmanımdır diyor ya. Arkadaşlar Allah'ın düşmanı haşa ve kella hiçbir şeye benzemez ha. Hiçbir şeye benzemez ha. Peşine oruç. Oruç için de aynı şey. Oruçtan Allah Celle Celaluhu dostudur, tutmayan düşmandır. Ve diyor ki cünüplükten gusletmek. Evet. Gusül almayan adam. Ya ben İşte laf laftan geliyor. Birilerinden işte maalesef gençler çok geldiği için duyuyoruz. Herif diyor ki ben de bir haftadır diyor gusül almıyorum diyor ya. Marifet gibi ya. Yani buraya gelmiyor. Adam arkadaşına söylemiş yani birbirlerine konuşuyorlar. O da bize hocam diyor bizim böyle böyle bir arkadaş var diyor. Ne, ne diyelim diyor. Bir hafta gusül almamış herif ya. Bir haftadır cenabet geziyor bu adam ya. Ya oğlum sen bastın toprak lanet edersen kafayı mı yedin ya? Ya böyle bir şey var mı ya? Bir haftadır namaz kılmıyorsun o zaman. Bir haftadır haramsın o zaman sen ya. Cünüpten gusleden benim dostumdur Allah Celle Celaluhu. Cünüpken gusül abdesti almayan benim düşmanımdır diyor Allah Celle Celaluhu. He, düşmanımdır. Nerede düşman olur? Vakit namaz, bir vakit namaz geçti ya. Ondan sonra bu düşmanlık başlar. Sana bir söyleyeyim, daha toparlayamazsın. Bak bir daha söylüyorum. Bu cünüplükten kurtulma işini hemen yapalım abiler. Gusül icap ettiyse hemen alacağız abi. Özellikle perşembe akşamları gusül icap etse de etmese de gusül abdesti almak kuvvetli sünnettir. Perşembe akşamları. Yani bizim kullandığımız takvime göre perşembe akşamı iyi anlamak lazım. Normal hicri takvime göre cuma akşamı olmuş olur o. Ama bizim kullandığımız maalesef miladi takvimde perşembe akşamı ne oluyor? Ee, hicri takvime göre cuma akşamı olur. Allah Celle Celaluhu dost olmak isteyen, sevaplara kavuşmak isteyen, ibadet niyetiyle, bak unutmayın hep söylüyorum, ibadet niyetiyle gusül abdesti alın, alsınlar. Etrafınıza söyleyin. Bir daha söylüyorum. Rahmet meleği yanaşmıyor. Melekler odaya girmiyor. Namaz vaktini kaçıracak kadar cünüp duran büyük günahkardır.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.